Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pizza oyununa devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu an müşteriler böyle gidiyor. Bizim daha çok müşteri kapasiteli almamız lazım. Şuradan da kasiyerler, her şey çok pahalı. Şuradan <laughs> beleş video. <laughs> O asker oyunu güzel. Mermiyle adamları öldürüyor. Oyun güzel. Belki çekeriz. Oyun adı Base Defense. Level dörtteymiş adam. Level dört bu kadarsa diğerlerini hayal edemem. Anla, hadi zom adam öldürme konusunu anladım da adamlardan niye para çıkıyor abi? Biraz saçma bence. Bu ne abi? Oyuna bak. Çok saçma. Ben sevmedim oyunu. Siz sevdiyseniz çekerim. Yorumlara yazın. Ben reklamları sevmiyorum ama izleme sebebim beleş çalışan. <laughs> Lan nerede bunun çıkış tuşu? Hı. Sol alttaymış. Sıfır. Ha, üstte. Sağ, sağ üstte çıktı. Tamam. İyi, maxladım. Güzel, maxladım konutumu. İyi. Artık bir sürü şeyim var ha. Bir sürü çalışan. Hmm. Oğlum. Yeni staff geldi de. Oğlum size müşterilere veriyorsunuz. Hiç adama pizza ver veren varmış, veriyorlarmış. Ben makineleri geliştireyim, hatta makine yapayım, makine. O makineler yetmiyor la. Ayakkabı dükkanı. Kıçın kıçın mı? Kıçın kıçın. Kıçın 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 ne abi? Kıçın kıçımız mı? Tövbe tövbe Rabbim tövbe.
Al.
Ka-ching, ka-ching, ka-ching.
Yine mi?
Ka-ching, ka-ching, ka-ching. Ka-ching, ka-ching, ka-ching. Ka-ching, ka-ching, ka-ching. Ka-ching, ka-ching, ka-ching. Ka-ching, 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 ka-ching.
Neyse ben artık. Tamam güzel, artık makine var. Para verdim. Güzel, harika. Artık tamam. Oo, iyi para veriyor ha. Kuryede. Sağ ol aga. Bir K şeyim oldu. Bana yalnız üç K gerek. Adamlar da yiyor yiyor doymuyor he. Görüyorsunuz deliler. Kur, kuryeye de bir sürü pizza veriyoruz. O da bize fazlasıyla para veriyor. Chicken Royal menü mü? Yani chicken'ın, yani bildiğin sandviç bu menü. Allah benim böyle şeylerle aklımı almayın. Yemek sepet. Ne yapayım ben sepet? Hadi yemek yerim de sepeti ne yapayım ben? Tamam lan, no ad. Reklamsız istesem para. üç dolar biraz fazla para ediyor da. <laughs> Yok lan, ben parayı buraya basmayacağım. Parayı şu dörtlü masaya basacağım. Oo, dört kişilik masa. Adamlar küfretmeyin oğlum. Dört kişi size deli gibi pizza getiriyor. Yani beğenin hizmet. Allah hızlı olun. Bunlar ayı gibi dörder dörder pizza yiyor. Oo, ücretsiz. Ücretsiz. De de den den de de den. Aslında güzel. Oyun güzel. F N F'ye benziyor. Ama F N F değil. Zaten eski, hatta F N F çıkmadan önce bu oyunlar vardı. Galiba F N F'yi iyi kurarken bundan ilham aldılar. Magic e, sihirli notalar mı? Aa, oynuyorum şu an. Ya bir tane ıskalarım, boş ver. Geç git yani reklamları.
Ay tövbe. Bakayım. Tamam, çıktım. Şimdi buraya bu ne? Bu ne? Bir kahve mi bu? Bu kahve mi aga? Galiba bir şey işte. Bir makine filan. Bu adamlar iyi para veriyor yalnız ha. Ben kendimi geliştireceğim. Adamı geliştireceğim. Bizim adamı. Oo. Aldığı parayı geliştirdim. Hmm. Bir de hızımı arttırayım. Ben biraz yavaşım. Neyse, bir reklamla ücretsiz hız artı paralı hız yapsam vallahi hızlı olurum, hızlı olurum diyeceğim. Bu nasıl bir, yani adam o oyunda yapılan ev birazcık garip. Çünkü yarısı pembe yarısı tuğla falan, bir garip yani. Yok. Ücretsiz hız yapamadım. Kapasite iki buçuk K, iki buçuk K. Tamam, yaparım iki buçuk K aga. iki dakikalık iş. Yaparım. Tamam, yaptım. Kapasitem daha çok artık. İyi. Ne kadar? Oğlum çok pizza. O kadar çok pizza var ki. Ben bu ben bu gidişle sanırım bir üçlük daha açacağım. Adamlar sıraya doluştu çünkü. Biri adamı itiyor. Eyvah. Arkadaş. Herkes sırada, şikayetler duyuyorum. Tabi siz duymuyorsunuz, sallıyorum çünkü. Yani adamlar restoranda niye bu kadar az koltuk var diyor. Oğlum bizim yanda bir Domino's var. Orada bile daha az koltuk var. Hatta orada direkt dörtlü koltuk yok lan. Bizim hizmeti beğenin. Yandaki Domino's'un pizzaları kötü. Hadi belki şeyi masası çok olabilir ama artık bizimki daha çok. Agacım. Kardeş. iki K'ya da burada tekli masa sanırım. İyi, artık paraya para demeyiz biz ya. Hmm. Oh mis. iki K'mız oldu şimdiden. Güzel, iki K'ya geliştiriyorum şunu. Hız, hızlandı.
Mini market mi? Yok be. Ben öyle sıkıcı gelişmeli oyunları sevmem. Çekmem de, isteseniz de çekemem arkadaşlar. Onu diyeyim be. Sonra niye kızmayın. Söylüyorum şimdi açık açık. Bakalım ne kadar taşıyorum. Oo, artık kendimden uzun. Bayağı iyi pizza taşıyorum. Adam bana deli gibi para verdi. Oy! Dünyanın parasını mı verdin kardeşim? Oo! İyi be. Japon, Japon'u yendik Japon. Eh, aslında Japon'u değil. Biz Türkiye olacağız. Japonları biz yiyeceğiz. Hatta Japonları Türk yaparız. Bak öyle daha mantıklı işte. Bak dört yüz adam dört yüz ellicik ver la. Neyse ben bir müşterilere bakayım ne... <gasps> Ben dört yüz elli diye yalvarmayayım. Bunlar fazlasıyla var, vermiş zaten paraları. Oo, zengin oldum oğlum ben. Oğlum zengin oldum ben. <laughs> Artık benim adım gelişmiş Eymen Pizza. Oh. Oh vallaha. Yemin ederim. Böyle bir satış görmedi dünya. Buraya da ne bu? Ne bu? Galiba diğeri de şey yapıyor pizza. Pizzayı paketliyor diğeri de. Aman tanrım, en iyi oyun. He he. Bokuna en iyi oyun. Ah. Evet, bu da böyle şey yapıyor. Benim acilen daha çok şeye ihtiyacım var ama artık o limitler bitti. Limit bitti diyecektim. Kesti sözümü oyun. Oh.
Şöyle iki K'ya bir masa daha açalım size. Tek kişilik. Lan niye tek kişilik? Kapasitelerini arttıracağım işçilerin. Daha çok eşya götürsünler. Acaba reklamla biraz daha arttırabiliyor muyum? Olursa bir iki üç tane daha yaparım fazladan. Benim yerime kuryeler, kuryeleri de götürürler. Ben kafamı dinlerim aga. Onlar da rahat çalışır, maaşını alır vallahi. Bir, bir adamın yerinde vallahi gökdelenler var. Kendimi geliştirirsem? Yok la, kendimi geliştirmeyeyim. Ah ben, ben staff yani çalışanlardayım odaklı. Hızlılar artık, flash gibiler. Yani bir burada yeter, yeterli yok. Oh, artık artık aşırı fazla bir şekilde yapabilirim. Harika. Tamam. Verdik aga. Sağ ol para için. Dı. Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, bugün çılgın gibi geliştik. Bugün böyle adam çok yedi diye şeylik yazmayacağım. Direkt like a pizza ikinci bölüm yazacağım. Ha, başlık o, haberiniz olsun. Hadi görüşürüz.